İnsanlık tarihi boyunca ibadetler yalnızca ritüellerle değil, aynı zamanda büyük sınavlarla şekillenmiştir. Kurban ibadeti de bu sınavların en çarpıcı olanlarından biridir. Bu ibadetin kökeni sanılanın aksine yalnızca İbrahim, peygamberin kıssasına değil, çok daha öncesine ilk insan Hazreti Adem'in oğullarına kadar uzanır. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın çocukları arasında yaşanan bu ilk olay, kurban kavramının temelini oluşturmuştur. Rivayetlere göre Adem aleyhisselamın yirmisi ikiz, biri tekil olmak üzere toplam kırk bir çocuğu olmuştur. Her doğumda biri erkek, biri kız ikiz olarak dünyaya gelir. Evlilikler ise farklı doğumlardan gelen kardeşler arasında gerçekleştirilirdi. Bu uygulama insan neslinin çoğalmasını sağlamak için o dönem için özel bir kuraldı. Ancak iki kardeş, Habil ve Kabil arasında bir anlaşmazlık çıkmıştı. Habil, Kabil'in ikiz kardeşiyle evlenmeliydi. Ancak Kabil kendi ikiz kardeşiyle evlenmek istiyordu. Bu tartışma aile içinde çözülemedi ve sonunda Hazreti Adem'e taşındı. Hazreti Adem hem bir baba hem de bir peygamber olarak meseleyi adalete uygun şekilde çözmek adına her iki oğluna bir teklif sundu. Hepimizi yaratan Allah'a birer kurban sunacaksınız. Kimin kurbanı kabul edilirse o kişi evlenme hakkını kazanacaktır. Bu teklif Allah'a olan samimiyetin bir göstergesi olacaktı. O dönemde kurban ibadeti bugünkü gibi hayvanın boğazlanması şeklinde değil, kişinin kendi mal varlığı içinden en değerli olanı seçip Allah'a adaması biçimindeydi. Sunulan kurban bir dağın tepesine bırakılırdı. Eğer ertesi gün geldiğinde kurban yerinde yoksa Allah o kurbanı kabul etmiş sayılırdı. Bu kabul bir anlamda ilahi onay ve adaletin tecellisiydi. Habil hayvancılıkla uğraşıyordu ve sürüsündeki en güzel, sağlıklı koçu seçerek özenle hazırlayıp dağın tepesine bıraktı. Kabil ise ziraatçıydı. Ancak Allah'ın ihtiyacı olmadığını düşünerek değersiz, çürük meyveleri bir araya getirip kurban niyetine oraya koydu. Onun için bu sadece sembolik bir davranıştı ama samimiyetten yoksundu. Ertesi gün geldiklerinde Habil'in koçu ortada yoktu. Yani Allah onun kurbanını kabul etmişti. Kabil'in meyveleri ise olduğu gibi yerindeydi. Bu olay kurbanın Allah katında neyle değil, nasıl bir niyetle sunulduğunu açıkça ortaya koyuyordu. Kabil, Habil'in kurbanının kabul edilmesini hazmedemedi. Kıskançlık, öfke ve kibir onu esir aldı ve sonunda kardeşini öldürmeye karar verdi. Habil, Kabil'e şöyle dedi: "Sen beni öldürmek istesen bile ben sana karşılık vermem. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Sen hem kendi günahını hem de benimkini yüklenip cehennemliklerden olacaksın. Zalimlerin cezası budur." Ancak Kabil kararını çoktan vermişti. Bir gece Habil uykudayken ona yaklaştı ve elindeki taşla kardeşinin kafasını ezerek onu öldürdü. Bu tarihteki ilk cinayet olarak kayıtlara geçti. İnsanlık daha yolun başındayken kanla, tanıştı. Cenazeyle ne yapacağını bilemeyen Kabil, kardeşinin cansız bedeniyle baş başa kaldı. O sırada Allah ona bir ders verdi. Bir karga başka bir kargayı öldürüp toprağa gömdü. Bunu gören Kabil utanç içinde kaldı ve şöyle dedi: "Yazıklar olsun bana. Şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini toprağa gömemedim." Bu olay tarihteki ilk defin işlemi oldu ve insanoğlu ölüyle nasıl vedalaşacağını o gün öğrendi. Bu olaydan sonra kurban sadece bir ibadet değil, aynı zamanda Allah'a olan samimiyetin, teslimiyetin ve insanın içsel arınmasının sembolü haline geldi. Kurban, nefsi, kibri, kıskançlığı ve hırsı törpüleyen manevi bir uygulamaydı. Bu ibadet, insanlığın ilk günahı olan kardeş katlinin gölgesinde anlam kazandı ve yüzyıllar boyunca sembolik olarak o büyük hatanın kefareti haline geldi. Kurbanın tarih boyunca farklı kültür ve inançlarda yer alması da bu ibadetin ne denli evrensel bir mesaj taşıdığını gösterir. Eski Mezopotamya'dan Antik Mısır'a, Roma'dan Asya'nın göçebe topluluklarına kadar birçok uygarlıkta kurban uygulamaları görülmüştür. Bu geleneklerde de ortak olan bir şey vardı. Kurban yalnızca bir adak değil, insanla tanrılar ya da doğaüstü varlıklar arasındaki bağın pekişmesi anlamına geliyordu. Aradan binlerce yıl geçti. Kur'an-ı Kerim'in kitaplarda adı geçenler arasında andığı bir başka kurban olayı ise Peygamber Efendimizin babası Abdullah ile ilgilidir. Hazreti Muhammed'in dedesi Abdülmuttalip, gençliğinde Mekke'de çok önemli bir olaya imza attı. Zemzem kuyusunu yeniden ortaya çıkardı. Bu kuyu uzun zaman önce kapanmış ve yeri unutulmuştu. Onun yeniden bulunması Mekke'nin yeniden bereketlenmesine sebep oldu. Zemzem kuyusunun açılmasıyla birlikte Abdülmuttalip toplumda büyük bir saygınlık kazandı. Ancak Kureyş'in ileri gelenleri bu başarıyı kıskandı. Bu kuyu atamız İsmail'in kuyusudur. Bizim de hakkımız var, bizi bu işe ortak et, diyerek Abdülmuttalip'i köşeye sıkıştırmaya çalıştılar. Abdülmuttalip bunu kabul etmedi. Bu kuyu Allah'ın bana bir lütfudur, paylaşamam, dedi. Bunun üzerine alay ve küçümsemeler başladı. Senin sadece bir oğlun var, sana kim arka çıkacak ki, dediler. Bu sözler Abdülmuttalip'i derinden etkiledi. O anda içinden bir dua yükseldi. Ey Rabbim, eğer bana on erkek evlat verirsen, onlardan birini senin için kurban edeceğim. Yıllar geçti, dualar kabul oldu. Abdülmuttalip'in erkek çocuklarının sayısı ona ulaştı. Yeminini hatırladı, çocuklarını topladı ve onlara geçmişte ettiği yemini anlattı. Hangisinin kurban edileceği belli değildi. Kura çekmeye karar verildi. Üzerlerinde çocuklarının isimlerinin yazılı olduğu on ok hazırlandı. Herkes nefesini tutmuştu. Kura çekildi. Okun üzerinde Abdullah yazıyordu. Bu sonuç herkesi derinden sarstı. Çünkü bu çocuk ileride Hazreti Muhammed'in babası olacaktı. Abdülmuttalip Allah'a ettiği yemini bozmak istemedi. Ancak toplumun önde gelenleri bu duruma karşı çıktı. Eğer bu geleneği başlatırsan halk arasında bu bir örnek Olur. Böyle bir şey sürekli istenir. Bu bir tehlikedir dediler. Sonunda bir çözüm yolu bulundu. O dönemde Araplar arasında fidye karşılığında yemini yerine getirmek mümkündü. Bu kapsamda Abdullah'ın yerine yüz deve kurban edilirse yemin bozulmamış sayılacaktı. Yüz deve o dönem için büyük bir servetti. Ancak Abdülmuttalip Allah'a verdiği sözü tutmakta kararlıydı. Develer kesildi, Abdullah kurtarıldı. Bu olay Arap toplumunda büyük yankı uyandırdı ve Peygamberimizin doğumuna giden sürecin en kritik halkalarından biri olarak kabul edildi. Hazreti İbrahim aleyhisselam uzun yıllar boyunca çocuk sahibi olamamıştı. Yalvardı. Ya Rabbi, bana salih bir evlat ver. Bu dua kabul oldu. İshak'ın müjdesinden önce İsmail dünyaya geldi. Zaman geçti. İsmail büyüdü ve delikanlılık çağına ulaştı. Derken bir gece Hazreti İbrahim o korkunç rüyayı gördü. Oğlunu Allah'a kurban ediyordu. İlk başta bunun sıradan bir rüya olduğunu düşündü. Ancak rüya tekrar etmeye başlayınca artık bunun ilahi bir emir olduğunu anladı. Hazreti İbrahim büyük bir sınavla karşı karşıyaydı. Allah'tan gelen bu emre itaat edecekti. Oğlunu yanına aldı. İsmail'e rüyasını anlattı. İsmail'in cevabı çok açıktı. Ey babacığım, emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. İkisi birlikte yola koyuldular. Mina'ya vardılar. Hazırlıklar tamamlandı. İsmail'in elleri ve ayakları bağlandı, gözleri örtüldü. İbrahim aleyhisselam bıçağını çekti ve oğlunun boğazına sürdü. Fakat bıçak kesmedi. Ne kadar denese de olmadı. Bu sırada Allah'tan bir ses geldi. Ey İbrahim, rüyanı gerçekleştirdin. Bu gerçekten apaçık bir imtihandı. Ve ardından Cebrail gökten bir koç indirdi. O koç bazı rivayetlerde Habil'in kurbanı olarak tanımlanır. Hazreti İbrahim oğlunun yerine o koçu kurban etti. Bu olay Kurban Bayramı'nın temelini oluşturdu. Kurban artık sadece et değil, teslimiyetin, sadakatin ve Allah'a adanmışlığın sembolüydü. İnsanlık bu ibadet aracılığıyla hem bireysel hem de toplumsal arınmayı, Allah'a yaklaşmayı ve paylaşmanın faziletini öğrendi. Bu yüzden kurban yalnızca geçmişe ait bir ritüel değil, çağlar üstü bir anlam taşıyan ilahi bir çağrıdır. Kurban ibadeti sadece tarihsel anlatılarla sınırlı kalmayıp İslam'ın temel ibadetlerinden biri olarak dini hayatın merkezinde yer almıştır. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde kurban sadece bir hayvan kesme eylemi olarak değil, bir teslimiyet, bir arınma ve Allah'a yakınlaşma vesilesi olarak tanımlanmıştır. İslam'da kurban ibadeti hicretin ikinci yılında Medine döneminde meşru kılınmıştır. Bu dönemde Müslüman toplumun yeni yeni yapılandığı ve dini vecibelerin yerli yerine oturtulduğu dikkat çekmektedir. Namaz, oruç, zekat gibi temel ibadetlerin netleştirildiği bu yıllarda kurban da aynı şekilde toplumun ibadet haritasına dahil edilmiştir. Kurbanın hükmü Hanefi mezhebine göre vacip, Şafii, Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre ise sünnet-i müekkede olarak değerlendirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Hac suresinin otuz dördüncü ayetinde şöyle buyurulmuştur.
Biz her ümmete Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine Allah'ın adını ansınlar diye bir ibadet belirledik. Bu ayet, kurbanın yalnızca İslam ümmetine özgü bir ibadet olmadığını, önceki ümmetlere de bu ibadetin emredildiğini göstermektedir. İslam bu yönüyle önceki dinlerin ruhunu devam ettiren ve onları tamamlayan bir yapıdadır. Kurban ibadeti de bu zincirin en kuvvetli halkalarındandır. Hazreti Peygamber Medine'ye hicret ettikten sonra kurban ibadetini bizzat uygulamış ve ümmetine öğretmiştir. Onun hayatında kurban yalnızca bir ibadet değil, aynı zamanda ümmetin birliği, toplumsal yardımlaşma ve Allah'a sadakatin göstergesi olarak görülmüştür. Hazreti Ayşe'den nakledilen bir hadiste Peygamberimizin şöyle buyurduğu rivayet edilir. Ademoğlu Kurban Bayramı gününde Allah'a kurban kesmekten daha sevimli bir amel ile yaklaşamaz. Şüphesiz o kurban kıyamet günü boynuzları, kılları ve tırnakları ile gelir. Şüphesiz kan yere düşmeden önce Allah katında kabul görür. Öyleyse gönül hoşluğu ile kurban edin. Peygamber Efendimiz kurban kesilmeden önce bizzat hayvanları seçer, onları besletir ve kurban kesme işlemini büyük bir ciddiyetle uygular. Bu esnada ellerini semaya kaldırarak şu sözleri söylerdi. Allah'ım, bu kurbanı senin rızan için ümmetim adına kesiyorum. Bu yönüyle Hazreti Muhammed'in kurban ibadeti bireysel bir eylemden çok daha fazlasıdır. Kurban kesmek, onun dilinde bir ümmet niyetiyle yapılan kolektif bir ibadettir. Ayrıca kurban eti üçe bölünür. Bir kısmı kurban kesene, bir kısmı komşulara ve bir kısmı da yoksullara dağıtılırdı. Bu gelenek günümüzde de hala sürdürülmektedir. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra da sahabe efendilerimiz bu sünneti özenle yaşatmışlardır. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali dönemlerinde kurban ibadeti yalnızca bir gelenek değil, aynı zamanda hilafetin otoritesini pekiştiren, halkla bağ kuran güçlü bir ritüeldi. Mekke ve Medine'de kurban bayramlarında büyük toplu kesimler düzenlenir. Hilafet adına kesilen hayvanlar halka dağıtılırdı. Bu hem dini vecibenin yerine getirilmesi hem de İslam toplumunun kardeşlik ve eşitlik üzerine kurulu yapısının korunması açısından çok önemliydi. Hazreti Ömer döneminde kurban organizasyonları özellikle yoksulların yoğun olduğu bölgelerde teşvik edilmiş, devlet tarafından desteklenmişti. Bu dönemde kurbanların kesilmesi sırasında hayvanlara eziyet edilmemesi, kesimin hızlı ve ustalıkla yapılması, kesim öncesinde hayvana su verilmesi gibi etik kurallar da şekillenmiştir. Bu, İslam'ın merhamet ve adalet anlayışının en ince uygulamalarından biridir. İslam'da Kurban Bayramı, Hicri takvime göre Zilhicce ayının onuncu günü başlar ve dört gün sürer. Bu ay aynı zamanda hac ibadetinin de gerçekleştirildiği aydır.
Zilhicce'nin dokuzuncu günü olan Arefe günü, hacıların Arafat'ta vakfe yaptıkları gündür. onuncu gün ise hem hacıların Mina'da kurban kestikleri hem de tüm Müslümanların bayram olarak kutladığı gündür. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı'ndan farklı olarak daha uzun sürer ve ibadet yönü daha belirgindir. Çünkü bu bayram yalnızca sevinç değil, aynı zamanda Allah'a bir yakınlaşma ve teslimiyet ifadesidir. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in yaşadığı o büyük sınavın hatırası her yıl yeniden canlanır. Bayram namazı, kurban kesme, akraba ziyareti, sadaka verme gibi pek çok ibadet bu dört gün içerisinde yoğun biçimde yerine getirilir. Kurbanın bayram namazından sonra kesilmesi sünnettir ve bu da ibadetin topluluk ruhuyla yaşanmasının ne kadar önemli olduğunu gösterir. Günümüzde kurban ibadeti dünyanın dört bir yanında Müslümanlar tarafından büyük bir özenle yerine getirilmektedir. Ancak coğrafi, kültürel ve ekonomik şartlara göre kurban uygulamaları da çeşitlenmiştir. Türkiye'de kurban Türkiye'de kurban ibadeti genellikle aile içinde büyük bir sorumluluk ve sevinçle yerine getirilir. Kurbanlıklar genelde bayramdan günler önce alınır, beslenir, hazırlanır. Kurban kesimleri belirlenmiş alanlarda, belediyelerin ve kurumların kontrolünde gerçekleşir. Ayrıca son yıllarda vekaletle kurban kesimi de büyük oranda yaygınlaşmıştır. Türkiye Diyanet Vakfı ve çeşitli sivil toplum kuruluşları, bağış yoluyla yurt içi ve yurt dışında milyonlarca insanın kurban etinden istifade etmesini sağlamaktadır. Arap coğrafyasında Suudi Arabistan, Ürdün, Mısır gibi ülkelerde kurban genellikle büyük kurban organizasyonları aracılığıyla yapılır. Özellikle hac döneminde Mekke'de milyonlarca kurbanlık hayvan kesilir. Bu hayvanların etleri soğuk hava zincirleriyle dünyanın dört bir yanına ulaştırılır. Birçok Arap ülkesinde Kurban Bayramı, aile birlikteliği, çocuklara hediyeler verilmesi ve büyük sofralarla kutlanan bir gelenek halini almıştır. Batı'daki Müslümanlar Avrupa, Amerika ve Avustralya gibi gayrimüslim ülkelerde yaşayan Müslümanlar için kurban ibadeti daha farklı zorluklar taşır. Hayvan hakları yasaları, kesim alanları, dini özgürlükler gibi konular kurban ibadetini daha hassas hale getirir. Bu nedenle Müslümanlar genellikle İslami usullere uygun mezbahaneleri tercih eder ya da vekalet yoluyla kurbanlarını Müslüman ülkelerde kestirirler. Buna rağmen Batı'da da bayramlar, camilerde kılınan bayram namazları ve dayanışma etkinlikleri ile anlamlı bir şekilde kutlanmaktadır. Kurban sadece bir hayvanın kesilmesi değildir. Asıl olan insanın içindeki kötü duyguları kesip atmasıdır. Nefisle olan savaşın, kıskançlıkla, bencillikle, hırsla ve kibre karşı verilen mücadelenin adıdır kurban. Her yıl Kurban Bayramı geldiğinde hatırlamamız gereken asıl mesele şudur. İnsanın Rabbi ile olan bağını yeniden güçlendirmesi, topluma karşı olan sorumluluklarını hatırlaması ve kardeşlik ruhunu canlandırması. Kurbanın etinden yalnızca insanlar değil, Belki yıllardır ete ulaşamayan çocuklar, savaş bölgelerinde unutulmuş insanlar, doğal afetler sonrası temel gıdaya erişemeyen halklar da faydalanır. Bu da kurbanın yalnızca ibadet değil, aynı zamanda bir merhamet ve paylaşma hareketi olduğunu ortaya koyar. Kurban Bayramı sadece dört günden ibaret değildir. O dört gün binlerce yıllık bir teslimiyetin, sadakatin ve kulluğun sembolüdür. Habil'in teslimiyetinden, İbrahim'in boyun eğişine, İsmail'in tevekkülünden, Peygamberimizin ümmetine uzanan bir zincirdir. Bugün her kesilen kurban geçmişin hatırasını bugün de yaşatır. Her dağıtılan et bir kardeşlik bağını güçlendirir. Her dua bir teslimiyetin yankısı olur semada. Ve bizler bu hikayenin taşıyıcıları olarak bir kez daha kurbanın özüne dönmeli, sadece etin değil, niyetin de Allah'a ulaşacağını hatırlamalıyız. Her bayram bir hatırlayıştır. Her kurban bir özveri. Bu vesileyle bu derin ve anlamlı ibadetin çağlar ötesi mesajını birlikte paylaştık. Birlikte çıktığımız bu uzun yolculukta birçok şey başardık. İnancın, teslimiyetin ve insanlığın en saf halini yaşadığımız bu bayramda DeepUnknown ailesi olarak sizlere ve sevdiklerinize huzurla dolu, paylaşmanın ve rahmetin en güzel şekilde yaşandığı bir Kurban Bayramı dileriz. Gönüllerinizden merhamet, sofralarınızdan bereket, sevdiklerinizden muhabbet eksik olmasın.